Nasıl olduğunu merak ettim.
İyiyim.
Var mı ağrınsızın bir şey?
Vay arkadaş. Arkamdan iş çeviren adam ağrınsızın var mı diye sormak için ta buralara kadar gelmiş.
Selim sınav konusunda haklısın. Özür dilerim onun için.
Bırak Burak yani özür dilemesi. Oğlum sen nesinsin, ne üçkağıtçı adammışsın ya. Ben seni salak gibi kardeşim yerine koymuşum. Meğer senin derdin en sonu benim arkamdan iş çevirmekmiş.
Selim, yengen olur. Hoşlanıyorum dediğim kızı kendine sevgili yapmış olmanı hazmedememiş olabilir miyim?
Sen Serra'ya aşıktın da benim mi haberim yoktu Burak?
Aşıktım mı dedim. Hı? Bak ben sana tekrar söyledim. Hoşlanıyorum dedim.
Hı. Sen de dedin ki hoşlandığım kız Selim'e aşık olunca ben de en iyisi kuyusunu kazayım dedin, öyle mi? Bak Burak, yaptıklarını unutmadım. Şimdilik sadece rafa kaldırdım. Asıl mesele Serra. Eğer ki Serra'yı üzeyim dersen, inan bana elimden kimse alamaz seni. Bir de Serra'nın etrafında dolanıp sakın kafasını karıştırayım deme. Yoksa
Yoksa
seni elimden kimse alamaz.
Lan araba mı alsak acaba ya?
Yok. Seninle bir dünya turuna çıkalım.
Harbi mi lan? Ben hazırım.
Ulan bunun da leyleği havada, yumurtası tavada. Lan manyak. Seninle tatile çıkalım da sonra anan karnımı deşsin, öyle mi?
Oğlum gündelikçi Binnaz'dan bir korktuğun duyulursa var ya iplemezler seni söyleyeyim.
Sahi mi lan? <laughs> Konuştu yine mahallenin akıl küpü. Bak kızım. Bu parayı löngürt diye harcamak yok. Akbabaları başımıza çökertmemek lazım. Sessiz ve derinden hareket edeceğiz. Tıpkı suda gider gibi.
Yani?
Nazlım, sen balık hayvanını bilir misin?
Ay yine bilmece gibi konuşmaya başladım Barbar.
Balık hayvanı neresini göremez? Burnunu göremez. Çünkü neden? Balık hayvanının burnu yoktur da ondan.
Yani Barbar'cığım konuyu nereye getireceğini çok merak ettim şimdi.
Yani şu kızım. Şimdi biz bu parayı şuradaki lastiklerin içine gömeceğiz.
Çünkü burnunun ucundakine bakmak kimsenin aklına gelmez de ondan. Çaktın. Hasan'a karısının ganimetini güzel güzel, tatlı tatlı, ince ince emükleyeceğiz.
Ay yapacaklarımızı düşünce içim kıpır kıpır oluyor şu an.
Ne yapıyorsun lan?
Bu kadarına da karışma. Paranın da nereye, kime gittiğini sormak yok. Sürpriz.
Ulan en son sürpriz dediğinde göbeğimin orta yerine koca bir çanta bıraktın lan.
Laf olsun torbada olsun diye sürpriz bekledemedik herhalde Barbar Efendi.
Kedi olalı bir fare tuttun. Onu da var ya 40 yıl başımıza kakarsın artık. Ne yapacağım bu parayı?
Karışma dedim. Ama sana bank gibi bu sürpriz de çok hoşuna gidecek. Bak bekle gör ne yapacağım.
İyi bakalım. Öyle olsun.
Ay çok heyecanlı.
Nazlım, bak benden habersiz şu lastiklere dokunmak yok ona göre ha. Vallahi görürsem var ya çok pis ceza keserim sana ona göre.
Aman aman tamam çok korktum.